Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün herkesçe sevilen mantı tarifimi paylaşacağım sizinle. Püf noktalarına uyulduğu zaman, ki bunlar çok basit püf noktaları, aslında yapımının hiç de zor olmadığını göreceksiniz. Tabii ki biraz el oyalıyor ama ortaya çıkan o el emeğinin neticesi de gerçekten çok güzel oluyor. Ben 5-6 kişilik bir mantı yapacağım. Burada 4 su bardağı unum var. İçerisine bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Son olarak suyumu ekliyorum. Yaklaşık 1 su bardağı kadar şu an su ekledim. Bu büyük bir bardak. İçerisinde 1,5 su bardağı 200 mililitre bardak ölçüsüyle su vardı. Şimdi biraz daha ilave ediyorum. Suyunu bu şekilde yoğururken yavaş yavaş ekliyoruz. Ve eklememin neticesinde 4 su bardağı una 1,5 su bardağı su kullanmış oldum. Ama bu tabii ki değişebilir. Unun markasından markasına, kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne göre ihtiyacı değişebilir. Orta sertlikte bir hamur yaptım. Bir 10-15 dakika dinlenmeye bıraktım. O arada ben de iç harcımı hazırlıyorum. Burada 400 gram kıyma var. İçerisine biraz tuz, karabiber ekledim. Rendelediğim bir büyük soğanı ekledim. Onları da güzelce böyle özleşene kadar elimle yoğuruyorum. Şimdi onu dinlenmeye alıyorum ve hamuruma geçiyorum. Hamurumu iki bezeden yapacağım. Dilerseniz daha küçük açmak isterseniz, hani büyük açıp yırtılır endişeniz varsa, zorlanıyorsanız bunu 3-4 bezede de yapabilirsiniz. Ben iki beze halinde açacağım. Bezelerimi de bir 5 dakika dinlendirdim. Un serperek oklavayla açıyorum. Açarken ara ara un kullanmamız gerekiyor. Ve kenarlardan, oklavanın kenar kısımlarından bastıralım ki daha çok yufkanın zaten kenarları kalın oluyor. Oraları mümkün olduğunca inceltmeye bakalım. Bu şekilde Yufkamı açtım. Bir rulet yardımıyla şeritler kesiyorum. Bunun daha pratik yöntemleri de var. Merdane şeklinde bıçaklı ruletler var. Onu da kullanabilirsiniz. Veya farklı aparatlar var. Çok daha pratik bir şekilde mantıyı kapatmak için. Ben böyle annelerimizden kalma klasik yöntemle açıyorum. Siz diğer pratik yöntemleri de kullanabilirsiniz. Eğer elinizde rulet yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Göz kararı bir şekilde kesiyorum. Orta büyüklükte, çok da minik yapmayacağım. Normal bir ebatta yapıyorum. Yine bu kısımda tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi kıymalarımı parça parça üzerlerine ekliyorum ve kapatıyorum. Ben üçgen şeklinde yapıyorum. Oğlum bu şekilde daha çok seviyor. Özellikle oğlum için yapıyorum zaten. Tam bir mantı hastası. Şu an Ramazan'da da oruç tuttuğu için şu günlerde hep menüyü onun sevdiği yemeklerden yana oluşturuyorum. Bugün onun için mantı yaptım. Şu an üçgen olarak kapatıyorum ama ikinci bezemin bir kısmını bir çorbalık kadar bohça şeklinde kapatacağım. Yani Kayseri mantısı usulünce mantılı çorba yapacağım sonrasında, bir iki gün sonra. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. Onun kapama şeklini de o tarifimin içerisinde gösteririm. Şimdi suyumu kaynattım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Biraz da sıvı yağ ekledim. Çok az. Ve mantılarımı içerisine aldım. Haşlıyorum. O arada sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Yoğurdun kıvamlı olmasında fayda var. Ya biraz kendiniz ev yoğurdu kullanıyorsanız süzebilirsiniz. Veyahut da hazır yoğurtta tava yoğurdu veya varsa biraz süzme yoğurtla ev yoğurdunu da karıştırarak kıvamlanmasını sağlayabilirsiniz. Evet, mantılarım oldu. Şimdi tabağıma alıyorum. Evet, mantının üzerine sarımsaklı yoğurdu aldım. Üzerine de erittiğim tereyağı ile kırmızı toz biber ve pul biber karışımını ekliyorum. Biraz da kuru nane ekledim. Ve mantım hazır. Gerçekten çok güzel oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.